Koronavirüs sebebiyle 7 can kaybı daha yaşandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçtiğimiz dakika içerisinde son verileri, son bilgileri paylaştı sosyal medya hesabından. Bu kapsamda 3672 testin sonuçlandığını söyledi Fahrettin Koca ve 293 yeni tanı konduğunu belirtti. Bu kapsamda hastalığa yenik düşen 7 kişi, 7 insanımız daha var açıklamasını yaptı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Aslında bu tweet içerisinde, bu mesaj içerisinde gençlere de bir uyarıda bulundu. Gençlere uyarımız var. Salgın dışında değilsiniz. Hayatınızı yavaşlatın. Risk ortamına girmeyin. Riski evinize taşımayın. Evde kalın. Hayat eve sığar ifadelerini kullandı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada koronavirüsle ilgili son detayları, son bilgileri sosyal medya hesabından paylaştı. 3672 testin sonuçlandığını söyledi. 293 tanı daha konduğunu ifade etti ve 7 kişi daha bu hastalığa, koronavirüse yenik düştü ifadelerini kullandı. 37 oldu hayatını kaybeden sayısı. Dün itibariyle 30 kişi yaşamını yitirmişti. 7 kişi daha bu hastalığa, koronavirüse yenik düştü ve 37 kişi Türkiye'de koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetmiş oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın mesajı içerisinde gençlere yaptığı uyarıda dikkat çekiyor. Hayatını kaybedenler her ne kadar 65 yaş üstü olsa da aslında bir arada yaşanması dolayısıyla riskin büyüklüğüne dikkat çekiyor Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve bu konuda gençlerden de tedbir almalarını, önlemlere uymalarını istiyor. Bu kapsamda salgının dışında değilsiniz, hayatınızı yavaşlatın, risk ortamına girmeyin, riski evinize taşımayın, evde kalın, hayat eve sığar ifadelerini kullandı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca.